İkinci bölüm.
Heh, aynen böyle.
Ee, geldik ikinci bölümümüze. İkinci bölüm gene aynı devam ediyor her şey.
Bu bölümün ismi biber gazı olmalıydı.
Ee,
Biber gazı ve sümükler.
ama evet ama şey çok ikonik olduğu için onu geçememiş bir türlü. Ee, çatıdaki pizza çok ikonik olduğu için. Ee, hala bak Breaking Bad'den en hatırla en hatırlanan sahnelerden.
Pizzanın büyüklüğü nasıl ya? Çok iyi değil mi?
Evet, battal boy.
İşte Amerika'da öyle ama ya.
Öyle.
Jumbo Boy öyle yani.
Bu arada ben de bunu gözlerimle gördüm.
Bu arada geçen geçen bir yere gittim. Ali Furkan Acıbadem'de Wake and Bake. Gittin mi?
Hiçbir fikrim yok.
Bir şey Türkçe'ye çevirince de garip oluyor.
Abi Wake aynen aslında öyle.
Uyan, uyan ve fırınla demek. <chuckles>
Bu MasterChef'teki Araz vardı.
He. Pizza dükkanı.
Onunla Semih miydi? O ikisinin açtığı bir dükkan. Böyle sokak lezzetleri falan.
Tamam, benim o benim berberimin yanı biliyor musun?
Evet, yanında berber var, doğru. Neyse, pizzası çok iyi, tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, biber gazıyla açılıyor. Biber gazı sahnesi çok iyi bir sahne. <chuckles> Oradaki yönetmenlik de çok iyi. Yani birden sahnenin böyle sümüklere geçmesi falan filan.
Ya bu herif yani çok iyi bir oyuncu demekten artık yoruldum, o yüzden demeyeceğim.
Komedi unsuru da
Ama yani Bryan Cranston nasıl böyle kıl bir adamı da orada zart diye oynayıverdim ve biz senin arka planını bildiğimiz için niye böyle bir kudurmanı da anlıyoruz.
Evet. Evet, aynen.
Normalde sen bunu yapacak adam da değilsin.
Evet. Evet.
Sana bir <laughs> sana bir enerji geldi yani böyle iki baron oldun
Aynen öyle. Evet, evet.
Hı hı.
diye. Yalnız burada şöyle bir detay var. Amerika adlı grubun A Horse With No, Ne- No Name şarkısının ismi. O şarkıyı söylüyor. Şarkının sö- ben o şarkıyı çok seviyorum orada. Sürekli dinliyorum. Onu San Andreas'tan çok dinlerdim ben. Radyoda çıkardı böyle G T A'da. O şey diyor.
Hıı.
İşte çölde ism, isimsiz bir atla gidiyorum bilmem ne. Çölde ismini bile hatırlayamazsın falan. Sözler hep böyle, tamam mı? Yani biraz kurcaladığın zaman dizinin temasıyla sürtüyor.
Hmm.
Ama ben orada şunu şey yaptım. Biraz özgürlük temalı bir şarkı aslında. Yani doğa, doğaya çıkacağız, çölde gezeceğiz, özgürlük falan.
Hmm. Hmm.
Ve orada şarkının ismi Amerika ve Walter White, ha, burası Amerika değil mi? Ben yanlış yerde mi yaşıyorum falan diyor ya böyle.
<chuckles> Evet.
Burası özgür bir yer yalnız falan filan. Hani mesela gidip bu şarkıyı seçmeleri bunun için.
Evet, evet.
Walter'ın bunu bayıla bayıla söylemesi ve en sonunda da canı istediğini yapıp başlarım lan size deyip evet kaçak girip banyo yaptığı sahnede de bu şarkıyı söylüyor. Yani bu şimdi biz bu heriflerin psikopatça detaylarını bildiğimiz için bunların hiçbiri
Hı hı.
Evet.
boşa değil yani.
Değil tabii.
Ben o yüzden tekrar bir hayranlık moduna girdim yani izlerken bu sahneyi. Daha doğrusu finalde benim için şey oldu, bölümün finalinde.
Ya Ya ironi şeyin en temel anlatım tarzı ya Vince Gilligan'ın.
Evet.
Yani onu hep kullanıyor ve çok da yakışıyor. Sonra Saul sahneleri. Ya Saul, Saul ne kadar renk katmış bu diziye ya. Better Call Saul'da bambaşka tabii de. Yani buradaki sahneleri de o afacan <chuckles> avukat Olayı bile, e, o kadar iyi ki ya sahneler de hep dolu. İşte I, I can't be the bad, bad guy diyor burada Walter White falan. Gene o sürüncemeler bir şeyler. Hani solda hiç anlayamıyor onu tabii. Yani hani Fring, Fring'le işbirliğine giden yolda bu sürüncemeler ol- oluyor. Şey isyanlarda tabii. Walter White Junior durmadan isyanlarda. Haklı olarak isyanlarda tabii çocukcağız. Yani çok itici gözüküp duruyor. İnsanlar hep böyle gıcık oluyor Walter White Junior ama bu çocuk isyanda olur. Yani annesi hiçbir şey söylemiyor, babası hiçbir şey söylemiyor. Annesi hakikaten suçlu gibi gözüküyor. Halbuki babasının uyuşturucu taciri olduğunu söylemek istemiyor yani. Tek sebebi bu.
Skyler'ın boşanamama ya da işte bu işleri bitirememe sebebi de aslında çocuklarım babasını böyle biri olarak bilmesin ya da işte bu bilinmesin, ailemizin ileride sıkıntı yaşaması.
Evet. Evet. Aynen. Evet.
İki tane çocuğum var, ileride sıkıntı yaşarlar diye.
Evet. Ya hakikaten.
Aslında yani bizde şey vardır ya, kadın kocasından boşanmak ister ama çocuklar var diye boşanamaz.
Hı hı.
Hı.
Evet.
Bu çok evrensel bir şey bir yandan da.
Ya normalde Skyler
Burada sadece uyuşturucu üreten kocandan bile boşanamıyorsun. Hani daha ekstrem bir şey durumda boşanamıyor.
Evet. Normal Skyler tabii boşanır aslında. Burada Walter'ın süresinin s- e, sınırlı olması gibi bir durumdan dolayı aslında boşanamıyor. Öyle de bir ek faktör var. Ben işte bir sene iki sene dişimi sıkayım çocuklarım için durumu var. Sonra Walter zaten ölecek gibi bir şey de var. Sabrı da var diyelim. Dolayısıyla her şey anlaşılabilir oluyor yani. Hep gerçekçi bir zeminde devam ediyor. İşte Junior tabii isyanlarda artık yani hakaretin şeyi yani neden böyle bitch olmak zorundasın diye son bir dökülüyor. Tabii Hank abim hemen hop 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 falan filan. Hank'e bayılıyorum ya. Yani bir sahnede olması yetiyor benim için.
Evet ya. Hem karakterin yazımı çok iyi hem adam zaten iyi oynuyor. Sanki bu rolü oynasın diye.
Başka bir Hank'i oynayamaz bak.
Evet, tam onu, onu diyecektim.
Net.
Yani bu kadar bir insan enişte olabilir tip olarak.
Bir Walter White bir Hank.
Aynı zamanda bu kadar da babacan ama mesela yani takıntılılığını bu sezon ne kadar iyi oynuyor adam ya.
Denyo. Aynı zamanda Denyo da yani.
Aynen. Ki Daniel'unu bedelini ödüyor sonra ağır bir şekilde. Yani bu yazım abi bak bir şey söyleyeyim mi? Dizide şu laftan artık bıktım ben. Ya senaryo o kadar da önemli değil falan. Hayır abi bak senaryo ne kadar önemli yani, tamam mı? Senaryo önemli olmaması diye bir şey olabilir mi ya? Metin her şey yani. Sen bunun üzerinden zaten bütün her şey. Ya sinematografiyi bile metine göre ayarlıyorsun ya eğer akıllı bir sinematografsan.
Hacı abi en bir kere en etkileyen şey oyunculuk lan. Senaryo iyi olmasa oyunculuk tabii ki kötü olur ya.
Heh. Aynen.
Adam karakteri anlayamaz, bir şey yapamaz.
Abi tabii ki de. Ya bu, bu, bu oyuncuların kaç tane kötü filmi vardır yani.
O
Bunların hiçbiri bu adamların oyunculuğuyla alakalı değildir.
Abi şimdi
İşte Rings of Power şeyi House of Dragon'u falan izliyoruz ya.
Bak şey var ya.
Ya bence oyuncular mesela kötü değil.
Ha, aynen.
Tabii.
Bence oyuncular iyi.
Ya muhtemelen bir başka dizide harika oynamış diye
Yani kötüler de var da belki.
Hayır kötüleri de var.
bahsederiz yani birçoğundan en azından.
Ama genel olarak bence iyi oyuncular.
Hı. Tabii.
Hani Çoğunluğunu diyorum.
Bu şey var ya, ofisteki cins eleman ya. Hepsi cins gerçi de.
Hepsi. Creed'i mi kastediyorsun?
Gözlüklü.
Ha, şey,
Ha işte Dwight.
Yok yok. Gö- Dwight'ın YouTube hesabı var.
e, Dwight. Dwight.
Böyle çok güzel video cast'ler yapıyor konuk, konuklu.
Aha.
Bryan Cranston'ın katıldığı bir bölüm var.
Hmm, gördüm.
Evet.
İşte şey challenge'ı yapıyorlar böyle. Bir senaryo vereceğim diyor. İkimiz de sırayla bunu oynayacağız diyor işte. O, ondan sonra ya YouTube'da açar izlersiniz böyle. İkisi de o anda işte duydukları bir sahneyi yani işte canlandırıyor. Abi bak ikisi de çok güzel oynuyor ve ikisi de birbirinden çok farklı oynuyor. Fırından kek çıkarma, ulan fırından kek çıkarmayı bu kadar düşünür müsün, hazırlanır mısın falan diyorsun böyle ama çok sarıyor, tavsiye ederim bu arada. Podcast'i genel olarak da çok güzel.
Ya. Ben aklımdaydı bak.
Hep sinemaya dair de değil böyle.
Yok yok aklımdaydı. İyi hatırlattın. Ona bir bakayım.
Ama Bryan Cranston yani oyunculuğu hep çok fark ediyor yani. Hep üst düzey aslında. Yani adamın yeteneği safiyane varmış hep yani. Mesela şeyde Hı.
Abi var ama işte Godzilla mıydı? Ne, neydi oynuyordu o? Godzilla'ydı sanki.
Ya işte mesela senaryo bok gibi işte.
Eski.
Oyunculuğa gerek kalmıyor işte.
Ya a- aynen ya çıkıp da mesela o filmi izledikten sonra ya Bryan Cranston ne oynamış demiyorsun.
Bu arada Godzilla
Çünkü ne oynasın abi
Oynanacak bir rol yok çünkü.
<laughs>
adam?
Ne oynasın?
Godzilla'da da çok iyi oynuyordu bu arada.
Ha.
<laughs> Yani.
O Godzilla, Godzilla da iyi oynuyor.
Ya şeyin o onların gene to- bir talk show programında bir sahnesi var işte. Bryan Cranston nasıl hani çok tehlikeli gözükeceğini anlatıyor oyunculukta.
Hmm.
Straight bakacaksın, düz bakacak, bakıp sıfır duygu yapacaksın. Mimiğin kıpırdamayacak diyor. Mimiğin. Ve yapıyor. Laps surat oturuyor, tamam mı? Hani vay işte oldu hemen. Yanında da Jesse var. O da deniyor. Ona da yaptırmaya çalışıyor. O bazı mimiklerini oynatıyor, tamam mı? Ve kesinlikle olmuyor yani. Bryan Cranston gibi olmuyor böyle <laughs> falan. Ya o farkı hemen görüyorsun. Ama tabii yılların alışkanlığı, tecrübe falan filan. Evet, gene işe saran Walt var.
Evet.
Havuz temizleye temizleye yine işe saran Walt. Bunların hepsinin sebebi var.
Evet bu
Boşuna olmuyor.
Ya bu küf, bö- küf bölümü bu se- önceki sezonda mıydı?
Deşmeyelim ya. Hı. Yok.
evet.
Önce ha doğru önce.
Bütün evi bütün evi küf toplamış ya falan diye
Hmm.
Evet.
girip bütün altyapısını falan değiştiriyordu ya.
Evet.
Temizliyor falan. Her sezon böyle bir Walt'un boş kalan erkeğin ev işine sarması tarzı bir şeyi bölümü var diyebilir miyiz?
Ya aslında ka-
Hmm.
aslında kafaya bir şey taktığında da yapıyor bunu. Bir şeyden kaçmak için. Kaçış yolu bu.
E, öyle zaten canım.
Escapism'i bu bu.
Ya bu be- bizim için de böyle. Bir gün boyunca evde ev işte o tadilat bilmem ne yapmam için bir şeylerden kaçıyor olmam lazım.
Ya burada yalnız ben
Yoksa o tablo altı aydır orada çivi çakılmasını bekliyor falan.
Ya ben mesela dizi film izliyorum. Yani ev işi yapmıyorum. Keşke ben de ev işi yapsam daha iyi bir.
Evet.
Hayırlı en azından. Bir, bir şeylere faydan oluyor.
Eyvallah.
ya ben havuzu yalnız dalmasını bu sefer öyle bir şeye bağlamadım yani. Bu sefer Gustavo Fring gibi mükemmelliyetçiliği, anladın mı? O orada onu bırakıp gidemiyor yani. Onu alacak oradan. O havuzu temizleyecek. Gördüm bir kere. Biraz karakterinin ufak bir dokunuşu gibiydi bana o sahne.
Evet.
Yani tabii ki öbür tarafta var da adamın, çünkü bunu Better Call Saul'da da hatırlarsanız spoiler olacak ama bir yer vardı hani.
Ya şöyle bir şey.
Biz demiştik ki oha karakteri nasıl bu kadar küçücük bir yerde Yani inşa etti.
Hmm.
Hani devam ettirdiler onu. Demek ki bunun sebebi ya zaten hep öyle. Sinek bölümü direkt bunun üzerine mesela. Daha geleceğiz oraya.
Evet, evet. Ama yani kaçıştan kastım şu, tamam doğru mükemmelliyetçi ama mükemmelliyetçiliğini de yani o kaçış için kullanıyor. Çünkü neden? Skyler boşan-, boşanıyor.
Ha evet evet. Aha.
Depresyonda. O depresyonu unutma, o, o yüzden takılıyor ona yani geçerken.
Tabii tabii. Kendi sorununu bence de evet.
Mutlu olsa, mutlu olsa takılmayacak ona.
Ya kendi sorunlarını çözemediği için başka şeylere sarıyor aslında. Yani bu hepimizde de olan bir şey bu arada. Bu detayı böyle ufacık bir şeyle vermeleri mükemmel. Yine diziyi buradan öveceğim yani.
Evet, ikizler Walter White'ın ismini alıyor bu arada. Jesse'nin ailesiyle olan sahneleri. Akabinde de Saul'la işbirliği yapıp evi eve çökmesi. Ee, çok keyifli sahneler.
Ya burada Better Call Saul izliyormuşum gibi hissettim. Böyle bir ulan canım çekti, bir Better Call Saul mu başlasak falan dedim yani.
Değil mi?
Tam Better Call Saul sahnesiydi yani.
Ya biz var ya, e, ben bu süreci yaşamayı dişim kamaşıyor benim. Çok keyif alıyorum. Yani bekletmeden de keyif alıyorum. Şu an Better Call Saul'da bizim işte üç sezonumuz var ya. Böyle o bekleyiş de dişimi kamaştırıyor. Onun ileride olması da hoşuma gidiyor. Mesela şimdi de başlayasım gelmiyor. Hani o heyecanı biraz daha yaşayayım falan istiyorum yani. Jesse'nin ailesi hem çok güzel yazılmış. Jesse'yi def etmiş bir aile, onu silmiş bir aile olayı. Onların sebebini bile anlıyorsun ama Türkler olarak kesinlikle anlayamıyoruz abi böyle bir aileyi ya. Benim her seferinde bu Jesse'nin ailesini izlediğim her sahnede gerçekten aşırı zoruma gidiyor ya.
Evet yani bunun ailesi bayağı iğrenç insanlar yani.
Şu, hmm. Ya o babasının hareketleri falan ne kadar gıcık ediyor insanı ya.
Evet.
Ya işte bir içeri bakayım bari. Çocuk o kadar iyi niyetli. Sadece bir bak nasıl değişmiş falan diye bir bakmak istiyor öylesine. Herif o içeri sokmuyor bir baktırmaya lan. Hayret ya.
Think uh, I can get a tour?
E, these guys are trying to finish up. Maybe we better stay out of their way. There, there are pictures on the website if you want to take a look.
Cool.
You're looking healthy. I'll tell your mother, she'll be happy.
Thanks. You know, I could come by sometime for dinner or something.
Yeah, sometime.
Hadi zaten öyle yaptığın için o çocuk o hale gelmiş bir de.
Tabii.
Hala çocuktan problem varmış gibi davranıyorlar yani.
Aynen o hale geldi.
Ya tam onda da var da bunun kökeni sensin yani.
Evi de o yüzden satın alıyor zaten. Yani kendi ettiklerini kendileri buluyorlar hani.
Aynen.
Evet ve geliyoruz abi.
Çok güzel ev bu arada. Çok güzel ev, çok güzel muhit bu arada. Biraz cenaze evi gibi kapatmasa camları daha güzel olur da o ev.
Ama ama neler yaşandı o evde.
Bir de
Evet.
<chuckles>
Tavanı delik.
A arada temizliğe birini çağırsa falan da fena olmaz gibi.
Evet ya, bir de mobilyasız çok uzun bir süre takılıyor ya o evde. <chuckles> Sana sen sıkılıyorsun, sen bunalıyorsun yani.
Sanki her evi böyle bunun ya. Önceki kiralık tuttuğu işte evde de doğru düzgün eşya eşya yoktu
Evet, çok kötü.
Hmm.
uzun süre.
Aynen. Kız sayesinde bir yatak matak bir şeyler attı işte.
Bu arada bence o da bir senaryo hamlesi.
İşte bak kadın eli deyince.
Yani Jesse'nin hiçbir şekilde oturaklı bir hayatı olmadığını da overreading yapıyorum farkındayım ama
Evet.
Tabii canım, yani
Yok yok hepsi.
bu, bu belli bariz bir şey ama galiba yani.
Yo, yo. Zaten aynen Jesse'nin yani Asla bir düzen tutturamaması, işte, bir şeylerde bir şeylerde tam bir irade gösterememesi, yaşanan olaylardan çok fazla etkilenip, işte, eee, değişmesi vesaire Hepsi bunlarla bağlantılı.
Aynen. Hiperaktivitesi aslında.
Yani hatta burada ev bir metafor olarak bile kullanılıyor olabilir gerçekten.
Evet. Ve geliyoruz ikonik sahneye, çatıdaki pizza sahnesine. İşte Walter bir umut gidiyor, Skyler'ı ikna edebilir miyim diye falan filan. Olmuyor tabii. Ve tamamen doğaçlama gerçekleşmiş olan, e, çatıdaki, yani onu evet kendi de şaşırıyor ve bak o oyunculuktan çıkmaması çok iyi bir şey yani.
Kendi de şaşırıyor ya. <laughs> Evet.
Ya orada gülüp kahkaha atsa falan filan mesela sahne kesilecek. Ya çok iyi ya bunlar.
Ki yani doğaçlama olmasına rağmen sonra gidip pizzayı bir de böyle çatıdan çekmişler ya. Yani o kalmış orada belli ki yani.
İşte o şey.
Yani senaryoya zorla dahil olmuş
Vince orada.
Hı hı.
yani.
Hayır işte bak o da şeyin güzelliği. Adamın yönetmen gözü işte. O sahnenin güzelliğini görünce adam heh tamam ben buradan bir şey anlatacağım demiş. Kamerayı gidin bir de çatıya çıkarın oradan şeyi koyun demiş yani, tamam mı? Süper ya.
Hmm.
Abi a tekte atabilmesi de çok iyi değil mi ya?
<laughs> Evet ya.
<chuckles> Evet ya.
Eşek kadar pizza abi.
Zaten ona şaşırıyor böyle.
Ya, mesela çimlere de çimlere de düşebilirdi falan hani böyle "A!"
Ha bir de böyle bütün böyle şlap diye yapışıyor ya böyle.
falan diye şey yaparken.
Hani
Zaten
<chuckles> Aynen.
ya dağılmıyor da yani.
evet.
Hani, hani bir dilimi mesela yere düşebilirse falan.
Hı, çok
Ya adama şans da yardım ediyor. Yani Vince Gilligan'a şans da yardım ediyor. Çünkü tam Vince Gilligan hikaye anlatımındaki ironi bu yani.
Evet.
İroni kendiliğinden gerçekleşmiş oluyor falan bir sahne olarak.
Hmm.
Vince Gilligan direkt kafadan demiştir zaten. Aha bölüm başı sahnemiz de çıktı falan diye.
<laughs> Böyle yapmıştı değil mi?
<chuckles>
Tertemiz. Heh, tamam.
<laughs> Oo falan.
Şey diye, bir tane setten kurtardık demiştir. Tertemiz.
Sonra da Better Call Saul'da da şöyle yapmış.
yirmi bin dolar cepte kaldı.
Ya bu bir pizza muhabbeti vardı ya Breaking Bad'de demiş ve ondan sonra dizide sürekli. O da bak yine o da Bryan Cranston yüzünden ya.
Ve finalde de efendim Mike'ın gözetlemesiyle, eee, bitiriyoruz.
Evet, Mike'ın da diziye dahil olması o kadar hoşuma gidiyor ki yani.
Değil mi ya?
Mike diye bir karakter aslında bu bölümde giriyor. Yani geçen sezon finalinde herhangi bir adam olarak geliyor çünkü.
Ha, teknik olarak.
Bunda bayağı aktif yani şey.
Evet, evet.
Yani belli ki artık bu adam var bu dizide diyorsun.
Evet. Diziye dahil edildi.
Ha aynen.
Aynen öyle.
Ki sonra zaten onun da mükemmel oyunculuğundan dolayı muhtemelen uzattılar onun şeyini. Rolünü büyüttüler yani. Sonra Better Call Saul'da ikinci karakter oldu anasını satayım.
Yalnız Yalnız, e, Mike'ın yani en çok yaşlananın net bir şekilde Mike olması.
Evet.
Yani yıl en çok onu yıpratmış. Belli bir yaştan sonra daha hızlı
Aynen.
Abi tabii abi elliden altmışa geçmekle altmıştan yetmişe geçmek arasında ciddi
yaşlanıyorsun demek. Hı. Evet.
Aynen.
fark vardır. Ya da işte kırktan elliye.
Evet. Burada gerçekten çok genç duruyor yani Better Call Saul'daki hallerine göre.
Bir de Saul farkında olmadan bu dizinin işte en çok yaptıkları yaptığı şeylerden biri ya. Biri birine değdi ama haberi yok olayı. Mesela Lost'ta onu yapmaya çalışıp çok kör göze parmak yapıyorlardı.
Hmm. Evet, evet ya, evet.
Burada çok da gerçeğe yakın. Mesela Saul onu dinletmek için yapıyor bunu.
Aynen. Aynen öyle.
Hasbelkader kurtarıyor onu yani.
Aynen öyle.
Hayatını kurtarıyor yani.
Yani ben hacı ne film, o kadar film izledik, o kadar dizi izledim. Ben hiçbir film ve dizi sah- O izlediğim hiçbirinde takdir ilahi olayını bu kadar güzel yazabilen başka insan görmedim.
Evet.
Bu kadar doğal, gerçekçi bir şekilde yazabilen başka insan görmedim. Sanki hep senaryo icabı diyemiyorsun bir türlü. Aslında senaryo icabı yazıyor adam.
Ha, ulan aynı şeyi söyleyecektim ya. Ay birebir aynı şey. Yani çok tehlikeli bir şey aslında böyle bir şey yazmak.
Evet ya.
Çünkü şunu dedirtirsin aynen dediğin gibi yani. Ya ha, o da ona denk geldi ha falan.
Evet.
Hayır abi öyle bir güzel örüyor ki. Yani sen Saul'un orada derdinin ulan bunun kafayı yememesi lazım.
Hmm.
Bu herif bize altın yumurtlayan tavuk bu. Bunun şimdi hayatındaki dertleri de biz çözelim bir şekilde deyip tam da onun ikizlere denk gelmesi aslında mesela ben sana anlatsam böyle bir şey, oğlum çok zorlama değil mi dersin? Ama o kadar güzel her şey birbiriyle o kadar uyumlu ki çekim, yazım bilmem ne, oyunculuk bilmem ne.
Evet, evet.
Hiç demiyorsun bir dakika ya falan. Yo diyorsun evet böyle olabilir ya.
Çünkü altyapısını kuruyor yani. Mesela
Aynen.
Evet.
sen orada ikizleri gördüğün zaman diyorsun ki ha zaten geçen bölüm bunlar bu işe
Aynen.
İsmini almıştı zaten.
doğru yola çıkmıştı yani.
Aynen.
Evet.
Hani sıfırdan görmedi.
Bak abi aslında yine taze izlediğimiz için ve kötü örnek olduğu için yine aynı şeyi söyleyeceğim. Mesela Rings of Power'da bir şey yapacağım diye tamam bir tane sahne için o kadar zorluyorlar ki senaryoyu. Ya ittiriyorlar resmen oraya doğru, tamam mı?
Evet, evet.
Sen anlıyorsun ha. Mesela ilk bölümdeki işte Elrond'un şeyden aşağı atlaması lazım. Ee, çünkü Círdan'ın yanına gidecek ya.
Hmm.
O kadar zorluyor ki oraya yani. İnan, hani sadece o sahne için olduğunu biliyorsun yani.
Abi bence izleyicinin hafızasına güvenmiyorlar. Yani mesela ya ona
Abi bence top, toparlayamıyorlar
Yok yok. Kötü,
on beş yaşında
ya.
kötü hikaye anlatın. Başka bir şey değil yani.
insanlar izliyor. <unintelligible> Yok.
Tamamen kötülük. Yani.
Ya kardeşim bu dediğim şey de gerçekten bir mantıklı bir açıklama olarak demiyorum bunu.
<laughs> Hayır böyle böyle
Allah niye öyle anlatıyor yani adamın kendi kafası da öyle çalıştığı için yani.
evet böyle
Heh,
Tabii ki de kötü
düşünen
evet.
hikâye.
senaristler de var ama.
Doğru.
Yani sen makarasını dedin ama harbiden öyle düşünen senaristler de var.
Ya o hayır ama o olabilir zaten. Öyle olan ve iyi olan sahneler de olabilir yani. O anda olayları hızlıca geliştirip yani. Ama bunlar bu tip şey hikâye anlatımları uzun bir hikâyenin bir parçasını anlatıyorsan sen eğer bunu işlemen lazım. Bir yerlerden getirmen lazım.
Aynen öyle. Evet efendim, bölümümüz de böyle kapanmış oluyor.